Alo, pastamızı getirecek misiniz? Nasıl yani? Sipariş alınmamış mı? Ha? Eyvah. Ama ben, aman Allah'ım, pasta siparişi vermeyi unutmuşum. Ne yapacağız biz şimdi?
Merak etme anneanne. Şimdi biz hızlıca yaparız.
Hadi çocuklar, güzel bir pasta yapalım.
Yumurta.
İşte yumurtalar burada.
Ha, şeker yok.
Salça var.
Hayır.
Şeker yerine bal koyabiliriz.
Sütümüz yok.
Salçaya ne dersiniz?
Pasta yapıyoruz. Salçaya gerek yok.
Biraz renk katardı diye söyledim.
Sütümüz yok ama ayran koyabiliriz.
Fırını hazırlayın.
Doğum günü misafirleri geldi.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Aylin.
Ama pastanın üstünde Ayça yazıyor.
Hayır.
Ne? Olamaz.
Hmm. Ha, bu pastada salça tadı mı var?
Hayır.
Renk katmamış mı ama? <laughs>
Tam on bir tane indirim yakaladım çocuklar. Evde üç gün yemek pişirmem artık. Belki de dört.
Hadi anneanne, arabaya binelim. Dondurmalarımız eriyecek.
Hadi çocuklar, arabaya.
O bizim araba mı?
Bir dakika. Bizim arabanın plakası otuz dört A B C'ydi. Bu arabanın plakası otuz dört B B C.
A B C, B B C ne fark eder? Sonuçta hepsi harf. Hayda, bu bizim radyoya hiç benzemiyor. Türk sanat müziği mi? Kim kapattı?
Bizim araba cips kokardı, nane değil.
Bu doğru. <laughs>
Hey hanımefendi, o araba benim arabam değil mi?
Ne? kırk yıllık arabamı mı tanımayacağım?
Hanımefendi, bu benim arabam. Hanımefendi.
Ay evladım, niye herkesin arabası kırıyor oluyor artık ya?
Market poşetleri de karışmış anneanne. Biz karpuz almamıştık.
Bu sefer de poşetleri yanlış arabaya koymuşuz.
Günün anısına bu da benden size hediye.
Ay bu unutkanlığım yüzünden macera yaşamazsak eksik hissediyorum artık. <laughs>
Yine de plakayı kontrol etmek iyi fikirdi değil mi? <laughs>
Of, otobüs nerede kaldı? Pazara geç kalacağım. Oo, bugün ne güzel süslemiş belediye otobüsleri. Demek kültür haftası var. Ay çok tatlısınız.
Aa, gelin sen misin?
Otobüse binen herkesi böyle alkışlıyor musunuz?
Aa, aa, gelin geldi. Ay teyze çok tatlısın.
Teyze değilim ben. Ama yine de teşekkür ederim evladım. Beni ilerideki pazarda bırakır mısınız? Torunlarım beni bekliyor.
<laughs> Teyzeciğim, bu bir gelin alma otobüsü.
Ben pazar otobüsüne binecekken gelin alma otobüsüne mi bindim yani?
İşte geldiler.
Oo, bu otobüste en çok parlayan sen değilsin bugün. Hayatım, üzgünüm. Teyzemiz ışıldıyor.
Of, bugün beyaz giyinmemeliydim. Ya da gelin alma otobüsüne binmemeliydim.
Teyze, sen bizimle fotoğraf çekil lütfen. Uğur getiriyorsun.
<laughs> Cheese. Beni pazara götürecek misiniz?
Tabii teyzeciğim. Ama düğünümüze de davetlisin.
Mutluluklar çocuklar. Akşam düğünde görüşmek üzere.
Anneannem kime el sallıyor?
<laughs> kırk yıl önceki düğünümü anımsadı. Hazırlanın çocuklar. Akşam düğüne davetliyiz.